Günaydın sınıf, bugün Ali Deniz'e sınav yaptıracağız. Osmanlı Devleti nerede, ne zaman ve kim tarafından kurulmuştur? bin iki yüz doksan dokuz yılında Söğüt ve Domaniç'te ve Osman Bey tarafından kuruldu. Devşirme sistemi nedir?
Osmanlı fethettiği topraklardan getirdiği gayrimüslim çocukları yetiştirmesidir. Yetenekli çocuklar yönetici, güçlü çocuklar asker olabiliyordu.
İskan politikası nedir? Göçebe Türkmenlerin Rumeli'deki fethedilmiş topraklara yerleştirilmesidir. Osmanlı Devleti'nin güçlü bir devlet olmasının sebepleri nelerdir?
Askeri, idari, ekonomik, kültürel alanlarda etkili bir yönetimle çeşitli topluluklara hoşgörülü davranabilmesidir.
İstimalet politikası nedir?
Osmanlı Devleti'nin fethettiği topraklarda uyguladığı hoşgörülü tutuma denir.
Fetret devri nedir?
Türk tarihinde hükümdarsız geçen döneme Fetret Devri denir, on bir yıl sürmüştür, Çelebi Mehmet sayesinde bitmiştir.
Kapıkulu askerleri hakkında bilgi veriniz.
Kent güvenliği ve sınırların korunmasından sorumludur. bin üç yüz altmış iki, bin üç yüz altmış üç, birinci Murat.
Divanı Hümayun üyeleri ve görevleri nelerdir?
Padişah, Başkan, Sadrazam, Vezirlerin Beysi, Kazasker, Adalet ve Milli Eğitim Bakanlığı, Defterdar, Maliye Bakanı, Şeyhülislam, Diyanet İşleri, Nişancı, devletler arası yazışmaları yapar. Kaptanı Derya, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Reisul Kuttab, Dışişleri Bakanı.
Osman Bey dönemindeki gelişmeler nelerdir?
bin iki yüz yetmiş sekiz Karacahisar Fethi, bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı Devleti'ni kurdu. Bizans'tan İnegöl, Bilecik ve Yenişehir'i aldı. Bilecik'i başkent yaptı. İlk Osmanlı parasını bastırdı. bin üç yüz iki'de Koyunhisar Savaşı'nı kazandı.
Orhan Bey dönemindeki gelişmeler nedir?
Bursa'yı fethederek başkent yaptı. Divan Teşkilatı'nı kurdu, İznik'te ilk medreseyi açtı. Yaya ve Müsellem adıyla ilk orduyu kurdu. Bizans'a yardım karşılığında Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni aldı. Karesioğulları Beyliğini aldı, Osmanlı ilk kez deniz gücüne sahip oldu.
Mükemmel, geçtin sınavı.